Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle Ova Bayındır Barajı'ndayız. Şu an biz piknik yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buraya insanlar böyle bu mevsimlerde çok güzel balık tutmaya geliyorlar arkadaşlar. Yani ben görür görmez buna hayran kaldım. Bizim geleli yarım saat, bir saat olmuştur. Arkadaşlar geldiğimden beri bu böyle şelaleyi izlemekten çok böyle yani çok güzel olduğunu fark ettim. Arkadaşlar bakar mısınız ne güzel. Hatta bakın şurada bir balık tutuyor. Gördünüz mü? Oltasıyla birlikte. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar ağaçlar da çok güzel. Böyle kalın kalın, uzun uzun. Güzel güzel. Kayalar var böyle büyük büyük arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bakın şuradaki şelalelere şu an açmamışlar. Yaz sezonunda açıyorlarmış. Çok güzel bir görüntü çıkacağına eminim. Tabii ben ilk defa geldiğim için bilmiyorum. Ama genellikle yaz aylarında gelmenizi tavsiye ederim. Ya da yaz ayında olmasa da gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel. Yani dediğim gibi ben hayran kaldım. Arkadaşlar insanlar taş da yapıyor. Oo, gördünüz mü ne kadar sekerek gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çok beğendim. Gerçekten gelmenizi tavsiye ederim. Bakın nasıl cumburlop diye şey yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Kayalar da çok büyük. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu mevsimde, şu anki bu mevsimde değil de Yaz aylarında bazıları gelip yüzüyormuş arkadaşlar. Ben öyle öğrendim. Ama burada yüzmüyorlarmış. Böyle bu gördüğünüz kaydırakların üstünde, barajın aktığı yerin üstünde dere varmış. Orada yüzüyorlarmış arkadaşlar. Eminim orası da güzeldir ama ben buraya çok ama çok bayıldım arkadaşlar. Bazıları gelip balık tutuyor burada. Buradan ne güzel balık çıkar arkadaşlar.
Çok güzel. Bak, gitti bir tane.
Yani arkadaşlar, dediğim gibi ben çok beğendim. Siz nasıl beğendiğinizi bilmiyorum. Arkadaşlar, bakın şöyle şuralarda sazlıklar da var. Gördüğünüz gibi uzun uzun. Bakın burada kumumuz da var böyle. Çok güzel. Akan bir şekilde. Tabii arkadaşlar, burası piknik alanı olduğu için güzel güzel kumlar var. Yani gelenleriniz, ne diyeyim? Gelenleriniz kum oyuncaklarını alıp böyle getirip oynayabilir. Çok güzel. Bakın. Arkadaşlar, bir de size bir uyarım olacak. Tabii yapıyorsunuzdur eminim ama ben yine de bunu size söyleyeyim. Lütfen piknik alanlarına gittiğinizde çöplerinizi yere atmayın. Çöpe atın ya da denize ve kuma atmayın. Çünkü onlar çok kötü bir his yaratıyor ve dünyamızın kirliliğini sağlıyor. Arkadaşlar, bir de bakın burada biri çöp atmış gördüğünüz gibi. Çok kötü. Arkadaşlar, lütfen beni beğeniyorsanız, abone olmak istiyorsanız bu dediğim çöp atma kuralına uyun. Hoşça kalın, hoş kalın, hoşça kalın ve videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.